Hiçbir şey olmuyormuş gibi görünen o anları bilir misiniz? Herkesin rahat olduğu, piyasaların sakinleştiği, risk kelimesinin bile unutulduğu o sessiz anlar. İşte Peter Schiff'in ünlü kitabı Crash Proof'a göre en büyük tehlike tam da bu sakinlikte saklıdır. Bu durum yaklaşan bir fırtınanın habercisidir. Peki, bu fırtına öncesi sessizlikte ne yapmalı, servetinizi nasıl korumalısınız? Schiff'e göre ekonomik krizler asla tesadüfen ortaya çıkmaz. Onlar tıpkı saatli bir bomba gibi yanlış para politikaları, aşırı borçlanma ve sahte ekonomik büyümeyle yavaş yavaş kurulur. Varlık fiyatları şişer, herkes kazanıyor gibi görünür ama aslında sistemin temelleri çürümüştür. Tıpkı şimdi olduğu gibi o büyük patlama yaşanmadan önce her şey yolundaymış gibi görünür. Ancak bu sadece bir yanılsamadır. Peki, bu tehlikeli sükunet anında neyden uzak durmalıyız? Schiff'in listesi çok net. İlk olarak aşırı değerlenmiş hisse senetleri. Gerçek değerinin çok üzerinde fiyatlanan, sadece beklentilerle şişirilen şirketlerden kaçınmalısınız. İkincisi, borca dayalı varlıklar. Yüksek getirili şirket tahvilleri veya karmaşık finansal ürünler ilk sarsıntıda kağıttan bir ev gibi yıkılabilir. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, itibari paralara, yani merkez bankalarının bastığı paralara körü körüne güvenmek. Enflasyonun ve borç sarmalının erittiği para birimleri, fırtına geldiğinde size sığınak değil, bir yük olacaktır. Kısacası, partinin en ateşli anında herkes dans ederken sizin çıkış kapısına yakın durmanız gerekir. O zaman soru şu, güvenli liman neresi? Partiden erken ayrılıp nereye gitmeliyiz? Schiff'in çözümü basittir. Gerçek ve somut değerlere dönmek. Listenin başında binlerce yıldır değerini koruyan emtialar var, özellikle de altın. Altın, hükümetlerin veya merkez bankalarının keyfi kararlarıyla değeri sıfırlanamayan kriz anlarının sigortasıdır. Bir diğer strateji ise coğrafi çeşitlendirmedir. Kendi ülkenizin para birimine ve piyasasına saplanıp kalmayın. Daha güçlü para birimlerine, daha sağlam ekonomilere sahip yabancı piyasalara yatırım yapmak riskinizi dağıtır. Düşünün, eğer bulunduğunuz gemi su alıyorsa bütün yumurtalarınızı aynı sepette tutmak ne kadar mantıklı. Sağlam bir filikaya atlamak çok daha akıllıcadır. Son olarak likiditeyi korumak ve riskten kaçınmak hayati önem taşır. Bu, gereksiz riskler almaktan kaçınmak ve her an harekete geçebilecek nakde sahip olmak demektir. Unutmayın, krizler sadece tehlike değil, aynı zamanda fırsattır. Ancak bu fırsatları değerlendirebilmek için önce ayakta kalmanız gerekir. Herkes panik içinde varlıklarını ucuza satarken, elinde nakdi olanlar için oyun yeniden başlar.
Schiff'in yaklaşımı spekülasyon üzerine değil, sağduyu ve hazırlık üzerine kuruludur. Geleceği tahmin etmeye çalışmak yerine geleceğin belirsizliklerine karşı kendinizi hazırlamaktır. Özetle, Crash Proof kitabının bize anlattığı şey çok açıktır. Mesele, krizden sonra enkazdan bir şeyler kurtarmaya çalışmak değildir. Asıl mesele, fırtına patlak vermeden önce yanlış yerde, yani fırtınanın tam merkezinde olmamaktır. Sakinliğin sizi aldatmasına izin vermeyin. Saatin tik taklarını duyun. Çünkü gerçek kazanç, herkes kaybederken sizin kaybetmemenizdir. Finansal sağlığınız ve geleceğiniz için bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizce fırtına gelmeden hangi yatırım sizi korur? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.